Arkadaşlar şu anda kara gölgeyiz. Kara gölge. Neyse. Birazcık oynayayım dedim. Ondan sonra oynadım ve video çektim. Bu. Tabii ki de şimdiye kadar 1000 olmuştur. 1, 2, 3 ve 1. Bence bu güzel bir karakter. Yani güzelse artı, yani gülücük değilse de üzülük. Atmayı unutmayın. Ama bu karaktere 10 üzerinden kaç verdiğinizi yorumlara beklerim. Neyse. Asıl bu ne işe yarıyor? Ben bunu merak ettim. Bu ne işe yarıyor? Basıyorum ben burayı. Ağaç yazdım çünkü açmalı. Yoksa bunu gör. Oha. Sanırım uçuyor uçmuyor. Aç dedim ve açarken öldüm. Ben Rıfkı. Ne yapıyor abi? Lan sen nereden çıktın? Neyse. Bu ne? Lan evimde biri mi var? Sanırım bir nerede? Bir bakalım. 30, 33. Tamam. Sanırım şunu da yap. Şunu da yap.
Evet. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yakında 20 abone olalım. Yani 11'dim. 9 abone kalmıştı ama bir abonelikten çıkmış. Lütfen abone olun. Lütfen. Bir şey söyleyeceğim. Bir de ben kazıkçı değilim. Ben normal bir YouTuber'ım işte. Bu kılıcı nereden tanırız be? Bunu her zaman tanırız. Yani bu çok güçlü bir kılıç. Adamı neredeyse tekliyor. Full acaba konuşmadığım için mi bunu yapıyorsunuz? Neden ben konuşmuyorum söyleyeyim mi? Eğer bir hafta içinde 20 abone olursak söyleyeceğim. Bakın şimdi ne yapıyor? Adamı deli edeceğim. Yine aç diyeceğim. Aç. Bu İngiliz ama olsun. Yine de konuşalım.
Öldüm. Şu anda yapıyoruz. Neyse. Hadi şunu da kurduk mu bitti. Sanırım şunu alabiliyoruz. Ve çok az paramız kaldı. That to be the robber. Hocam şu anda şunları bol bol al. Oğlum ben seninle savaşacağım, merak etme. Nerede lan bu? Uçtu gitti korktu. Sanırım burada. Gel lan buraya. Asıl kara gölge benim. Arkadaşlar asıl kara gölge benim değil mi? Bu her şeyimi çalıyor. Bu benden nefret ediyor sanırım. Evet şunu da aldık. 40.000 TL'miz oldu. Yani dolar o. Hocam bu ne? Burayı da tamamladık artık. Yani çok az kaldı. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitsin. Hadi bay bay.